Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Survivor'a katılan ünlüler kimlerdir? Yayın tarihi netleşmemekle birlikte MasterChef finalinin hemen ardından Survivor iki bin yirmi altı, iki bin yirmi altı yılının ilk aylarında başlaması bekleniyor. Acun Ilıcalı'nın bu zamana kadar açıkladığı iki bin yirmi altı Survivor ünlüler yarışmacılar şöyle: Ünlü şarkıcı Bayhan, ünlü şarkıcı ve oyuncu Keremcem, ünlü şarkıcı Dilan Çıtak, eski futbolcu Mert Nobre, genç oyuncu Serhan Onat, milli voleybolcu Meryem Boz, profesyonel boksör Seren Ayçetin, sunucu ve oyuncu Selen Görgüzel.